Müneccimlerin Hediyesi. Bir dolar seksen yedi sent. Ne bir eksik ne bir fazla. Bunun altmış yedi senti de bozukluktu. Bu bozukluklar bakkalla, manavla, kasapla, içten içe duyulan bir mahcubiyetle yapılmış pazarlıklardan gıdım gıdım elde edilmişti. Della parayı üç kez saymıştı. Bir dolar seksen yedi sentti ve öbür gün Noel'di. Küçük eski püskü yatağa kendini atıp hıçkıra hıçkıra ağlamaktan başka yapılacak bir şey yoktu. Della da öyle yaptı. Bu hayatın gözyaşlarından, hıçkırıklardan ve kahkahalardan ama en çok da hıçkırıklardan ibaret olduğunu düşündürtüyordu insana. Evin hanımı hayatın bu basamaklarından ikincisine yavaş yavaş geçerken biz de eve şöyle bir göz atalım isterseniz. Burası haftalık kirası sekiz dolar olan mobilyalı bir apartman dairesi. Dairenin öyle tarif edilecek müthiş bir tarafı yok ama ayak takımına sorarsanız anlata anlata bitiremezlerdi herhalde. Aşağıdaki giriş holünde mektup görmeyen bir posta kutusu ve tek bir ölümlünün parmağının değmediği bir zil düğmesi vardı. Bu düğmenin hemen yanında üzerinde Bay James Dillingham Young yazan bir kart bulunuyordu. Bu Dillingham yazısı. Bu adın sahibi haftada otuz dolar kazandığı o eski bolluk dönemlerinde iki dirhem bir çekirdekti. Şimdi, yani sahibinin haftalık kazancının yirmi dolara düştüğü bugün, Dillingham yazısı adeta D harfi şeklinde iyice kısalmayı düşünüyormuşçasına silik görünüyordu. Ama Bay James Dillingham Young ne zaman eve gelip de yukarıdaki dairesinin kapısına ulaşsa, az önce size Della adıyla tanıtılan Bayan James Dillingham Young tarafından Jim adıyla ve kucaklanarak karşılanırdı. Bunların hepsi iyi, güzeldi. Della'nın ağlaması bitti, ardından yanaklarını pudraladı. Pencerenin yanına gitti ve dışarıda gri bir avlunun gri çiti üzerinde yürüyen gri bir kediyi sıkıntılı bir ifadeyle seyretti. Yarın Noel günüydü ve Jim'e hediye alabilmesi için hepsi hepsi bir nokta seksen yedi dolar para vardı elinde. Aylardır eline geçen her peniyi biriktirmiş ve ancak bu kadara ulaşmıştı. yirmi dolarlık haftalıkla ancak bu kadarı yapılabiliyordu. Harcamalar tahmin ettiğinden fazla olmuştu. Hep öyle değil midir zaten?
Jim'e hediye almak için hepsi hepsi bir seksen yedi doları vardı. Jimmy için. Nicedir ona güzel şeyler alacağını hayal ediyordu. Güzel, ender, değerli bir şey. Jim'e layık olmanın onurunu taşımayı hak etmeye en çok yaklaşmış bir şey. Odanın iki penceresi arasında bir boy aynası vardı. Sekiz dolarlık bir dairede de boy aynası görmüşsünüzdür. Son derece zayıf ve seri bir kişi, aynadaki yansımasını hızlı bakışlarla boylamasına incelediğinde görünüşü hakkında oldukça doğru bir fikir edinebilir. İnce yapılı Della bu sanatta iyice ustalaşmıştı. Della ansızın pencereden uzaklaştı ve aynanın önünde durdu. Gözleri pırıl pırıldı ama yüzü yirmi saniyede rengini kaybetmişti. Ani bir hareketle saçlarını çözdü ve olanca uzunluğuyla salıverdi. James Dillingham Young çiftinin müthiş derecede övündüğü iki mülkü vardı. Biri Jim'in ona babasından, babasına da büyük babasından kalmış altın saatiydi. Diğeri de Della'nın saçları. Sabah melikesi havalandırma boşluğunun karşısındaki dairede oturuyor olsaydı da Della kurutmak üzere saçlarını pencereden aşağı sarkıtsaydı, majestelerinin mücevherleriyle hediyeleri onun saçları karşısında anında iki paralık olurdu. Sultan Süleyman bodrumuna hazinelerini istiflese ve apartmanın kapıcısı olsaydı, Jim ona kıskançlığından sakallarını yoldurtmak için yanından geçerken hep saatini çıkarırdı. Della'nın güzel saçları kahverengi şelale gibi dalgalı ve parlaktı ve adeta üzerinden akıyordu. Dizlerinden aşağı kadar uzanan saçları Della'nın üzerinde sanki bir elbise gibi duruyordu. Derken yine aynı şeyi yaptı, sinirli bir şekilde ve çabucak. Bir süre ayakta kararsız ve sessizce dururken kırmızı renkli eski halının üzerine bir iki damla gözyaşı düştü. Eski kahverengi ceketini üzerine geçirdi. Eski kahverengi şapkasını da başına. Gözlerinde hala o aynı parlaklıkla eteğini dalgalandırdığı gibi kapıdan dışarı seyirtti. Merdivenlerden aşağı indi ve sokağa çıktı. Önünde durduğu dükkanın tabelasında şunlar yazıyordu. Madame Sofroni, her nevi saç bulunur. Della bir kat yukarı koştu, nefes nefese kaldı, kendini toplamaya çalıştı. İri, fazlasıyla beyaz tenli, soğuk biri olan Madame Sofroni, adının çağrıştırdığı zerafetten çok uzaktı. "Saçımı satın alır mısınız?" diye sordu Della. "Ben saç satın alırım," dedi madam. "Şapkanı çıkar, saçların nasıl bir görelim."
Kahverengi şelale dalgalanarak aktı. Yirmi dolar dedi madam, bu tür hareketlere alışkın eliyle saçlarını tartarak. Verin hemen dedi Della. Sonraki iki saati kanatlanarak geçti. Ama ağızlarda sakız olmuş bu metaforu geçelim bir kalem, Jim'in hediyesi için dükkanları didik didik etti demekle yetinelim. Sonunda aradığını buldu. Bu Jim için biçilmiş kaftandı, başkası için değil. Dükkanların hiçbirinde bir benzeri yoktu ve girilmedik dükkan bırakmamıştı Della. Sade, şık platin bir saat zinciriydi bu ve her iyi şeyde olduğu gibi süsle değil, gerçek değeriyle kendini gösteren bir zincirdi. Tam o saate layık bir zincirdi. Onu görür görmez Jim'in olması gerektiğini anlamıştı. Zincir onun gibiydi. Sessizlik ve değerlilik, bu tanım ikisine de uyuyordu. Ona yirmi bir dolara mal olmuştu zincir. seksen yedi sentle eve koşturdu Della. Saatine takılı bu zincirle birlikte Jim herkesin içinde saatin kaç olduğuna hiç çekinmeden bakabilecekti. Saat kaliteli bir saatti kaliteli olmasına ama Jim zincir yerine taktığı deri kayış yüzünden ona göz ucuyla bakardı. Della eve vardığında mutluluk sarhoşluğu yerini biraz olsun sağduyu ve mantığa bıraktı. Bigudilerini çıkardı, gaz ocağını yaktı ve cömertlikle yücelmiş bir aşkın yol açtığı tahribatı giderme işine verdi kendini. Bu daima büyük bir iştir sevgili dostlarım, dev bir iş. kırk dakika içinde tam anlamıyla haylaz bir öğrenciye benzemesine neden olan iç içe geçmiş minik kıvırcıklarla dolmuştu başı. Aynada kendine baktı. Uzunlamasına, dikkatle ve eleştirel bir gözle. Jim ikinci kez bakmadan beni öldürmezse şayet, benim Coney adasındaki koro kızlarına benzediğimi söyleyecektir. Ama ne yapabilirdim? Bir dolar seksen yedi sentle ne yapabilirdim? Dedi Della kendi kendine. Saat yedide kahve hazırlandı ve tava etleri pişirmek üzere kızgın ocağın arka tarafında yerini aldı. Jim hiç geç kalmazdı. Della saat zincirini avucunun içine aldı ve Jim'in her zaman içeri girdiği kapının yanındaki masanın kenarına oturdu. Sonra onun merdivenlerin ilk basamaklarında çıkardığı derinden gelen ayak seslerini duydu ve bir an yüzü bembeyaz kesildi. Günlük basit şeyler için mırıltıyla kısa dualar okuma alışkanlığı vardı. Bu sefer de "Lütfen Tanrım, beni yine güzel görmesini sağla" diye mırıldandı. Kapı açıldı, Jim içeri girdi ve kapıyı kapadı. Güçsüz ve çok ciddi görünüyordu. Zavallı çocuk henüz yirmi iki yaşındaydı ve bir ailenin sorumluluğunu üstlenmişti. Yeni bir paltoya ihtiyacı vardı. Eldivenleri de yoktu.
Jim, bıldırcın kokusu almış bir av köpeği kadar kımıltısız kapıdan içeri girdi. Gözleri Della'ya sabitlenmişti. Bu gözlerde Della'nın okuyamadığı bir ifade vardı ve bu onu korkuttu. Bu ifade ne öfkeye, ne şaşkınlığa, ne hoşnutsuzluğa, ne dehşete, ne de Della'nın hazır olduğu herhangi bir duyguya işaret ediyordu. Jim gözlerinde o ifadeyle bakışlarını sabitlemiş ona bakıyordu. Della kıvrıla büküle masadan kalktı ve Jim'in yanına gitti. "Jim sevgilim, bana öyle bakma," dedi ağlamaklı bir sesle. E, saçımı kestirip sattım. Çünkü sana hediye almasam bu Noel bana zehir olurdu. Nasıl olsa kökü bende, büyürler yine. Buna aldırmazsın değil mi? E, bu, bunu yapmak zorundaydım. Saçların çok hızlı uzuyor. Bana mutlu Noeller de Jim, unutalım bunu. Ne kadar hoş, ne kadar güzel ve cazip bir hediye aldım sana, inanamazsın. Saçını mı kestirdin diye sordu Jim. Güç bela, zihnini zorladığı halde apaçık gerçeği bir türlü kavrayamıyormuşçasına. Kestirdim ve onları sattım dedi Della. Benden böyle de hoşlanmaz mısın? Saçım olmasa da ben yine eski benim, değil mi? Jim merakla odayı süzdü. Saçlarının gittiğini mi söylüyorsun bana dedi ahmakça bir ifadeyle. Aramana gerek yok dedi Della. Sattım diyorum sana, sattım. Saç maç yok artık. Noel arifesindeyiz sevgilim. Bana iyi davran çünkü saçlarımı senin için kestirdim. Sonra ciddi ve tatlı bir sesle, başımdaki saçlar belli bir sayıda olabilir ama sana olan aşkımı sayılara vuramazsın diye ekledi. Yemeği koyayım mı Jim? Jim dalgınlığından çabuk sıyrılmış görünüyordu. Della'sına sarıldı. On saniye kadar konu dışına çıkarak gözümüzü başka bir yöne çevirelim ve dikkatle bakalım. Ha haftada sekiz dolar, ha yılda bir milyon dolar. Arada ne fark var? Bir matematikçiye veya zeki birine sorarsanız bu soruya yanlış cevap verir. Müneccim değerli hediyeler getirmişti ama getirdiği şeyler arasında bu yoktu. Bu karanlık ifade biraz sonra aydınlığa kavuşacak. Jim paltosunun cebinden bir paket çıkardı ve masanın üzerine attı. Bana haksızlık etme Del, dedi. Bir saç kesiminin, bir tıraşın veya şampuanın sevgilimi daha az sevmeme neden olması düşünülemez bile. O paketi açarsan neden bir süre kendime gelemediğimi anlarsın. Beyaz parmaklar paketin sicim ve kağıdını çarçabuk parçaladı. Sonra esrik bir sevinç çığlığı duyuldu. Sonra bunun yerini hemen kadınlara özgü o isterik gözyaşlarıyla inlemeler alarak evin direğini sahip olduğu tüm yatıştırıcı güçleri seferber etmeye mecbur etti.
Della'nın önünde, arka arkaya ve yan yana sıralanmış vaziyette o taraklar duruyordu. Broadway'de bir dükkanın vitrininde görüp çok beğendiği o tarak seti. Kaplumbağa kabuğundan yapılmış kenarları taşlı güzel taraklar, tam da o giden güzel saçlarına layık. Bunlar pahalı taraklardı, bunu biliyordu. En küçük bir sahip olma ümidine kapılmadan yüreği onları şiddetle arzulamıştı. Şimdi ona aittiler ama şiddetle arzulanan bu zinetin şereflendireceği o bukleler yoktu artık. Della onları bağrına bastı, neden sonra o kederli gözlerini kaldırdı, gülümsedi ve "Saçlarım çok hızlı uzuyor Jim," dedi. Derken Della ateşten yanmış küçük bir kedi gibi aniden yerinden fırladı ve ah ah diye çığlık attı. Jim henüz o güzel hediyesini görmemişti. Della avucunu açarak hediyesini uzattı. O donuk, değerli metal, Della'nın parlak, canlı ruhunu yansıtır gibi pırıl pırıl parlıyordu adeta. "Yaman bir şey değil mi Jim? Onu bulmak için şehrin altını üstüne getirdim. Artık hiç çekinmeden saatine istediğin kadar bakabilirsin. Saatini ver bakayım, nasıl duracak merak ediyorum." Jim onun dediğini yapmak yerine kanepeye attı kendini, ellerini başının üzerinde kenetledi ve gülümsedi. "Şimdilik şu Noel hediyelerimizi bir kenara bırakalım ve bir süre onlarla ilgilenmeyelim," dedi Jim. "Bunlar hediye olarak kullanılamayacak kadar güzel şeyler. Saati taraklarını alabilmek için sattım. Şimdi tüm bunların olmadığını ve yemeği koyduğunu farz edelim." Müneccimler bildiğiniz gibi bilge kişilerdi. Bebeklere hediyeler getiren harika insanlardı. Noel'de hediye verme fikrini onlar bulmuştu. Bilge oldukları için hediyeleri de bilgeliklerine yaraşır hediyelerdi. Aynısından iki tane olduğunda değiştirilip yerine başkasının alınabileceği hediyelerdi bunlar. Burada size evlerinin en büyük hazinelerini birbirleri için feda eden iki ahmak çocuğun basit hikayesini anlattım naçizane. Bugünlerin bilgelerine son olarak bir şey daha demem gerekirse, hediye verenler arasında bu ikisi bilgelerin bilgesidir demem gerekir. Onlar gibi hediye veren ve alan kişiler bilgelerin bilgesidirler. Dünyanın her yerinde böyle insanlar, insanların en bilgesidir. Onlar müneccimdir. O. Henry.